Arkadaşlar bugün Agario'nun hilesini göstereceğim size. Xmod Games'le yapacağız. Evet. Önce Xmod Games'e giriyoruz. Tabi Agario'yu indirmiş olmamız lazım. Evet. E, Agario'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Install'e tıklıyoruz. Ben daha önce tıkladım. Siz tıklayın, yüklensin. Sonra Launcher'a tıklayın. Agario açılsın. Bunu açın şöyle. Xmod'a tıklayın. Evet, bakın. Arkadaşlar, şöyle şuradan birisinin fotoğrafını çekiyoruz. Mesela bir kovanın fotoğrafını çekelim arkadaşlar mesela. Tamam.
Olmazsa kapalı televizyon.
Çektik. Bakın ne göstereceğim size şimdi. Bakın ekranı büyüttüm. Şuradan ayarlayabiliyorum. Mesela ben üç yapayım. Çok şey oldu. Bu sefer dört yapayım ben. Ekranın boyutunu ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Bakın kova. Kova resmi gördünüz mü arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, kova resmi yine. Artık o resim ünlü oldu. Evet arkadaşlar, Agario hilemiz böyle. Abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Bir de arkadaşlar şuna bakın.
Hayvanları görmek için sabırsızlanıyorum.
O halde hemen kalkış için yerini al Jet.
İnmek için ben dünden hazırım.
Oh, unutmadan ülkede birçok farklı dil konuşulur. Bir tanesi Zulu, bir diğeri İngilizce. Zulu Howzit merhaba demek. O halde başlasın gösteri.
Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> Agario'nun hilesini yapacağız. Xmod Games'e giriyoruz. Install'e tıklıyoruz. Ben daha önce indirdim. Launcher'a tıklıyoruz. Xmod'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bir fotoğraf çekmemiz lazım. Şu Skin mesela deyince. Mesela ben araba çekeceğim. Çektim arkadaşlar. Buradan skin de seçebiliyoruz. Ben şöyle direkt size göstereyim.
Hiç anlamıyorum.
Bakın beyaz çizgiler gitti gördüğünüz gibi. Kapatınca geri gelir.
Sipariş ettim.
Evet bakın bizim arabamızı kullanmış Japon denen kişi. Japon. Bakın başkaları kullanabiliyor.
Kulesi.
Arkadaşlar sonra e, tamam bir dakika yanlışa girdim. Yediler. Arkadaşlar şu var bir de. Her şey renkli oluyor arkadaşlar. Red mor. Bakın kare, kare de yok. Her şey renk değiştiriyor arkadaşlar.
Yaşasın geldi.
Buradan boyut ayarlayabiliyorsunuz. Mesela altıncı derece boyut. Veya çok da yakın yapabiliriz arkadaşlar. bir.
Diğeri de kardeşi.
Bakın arkadaşlar. En fazla sekiz seviye oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük oldu.
Kayboluyor.
Evet. Başka. Şunları kapatalım.
Sayesinde bulacağız.
Evet arkadaşlar. Kapattık. Bakın her şey düzeldi. Her şeyi kapattık. Düzeldi.
O zaman
Boyutunu yine ayarlayabiliriz arkadaşlar.
bakalım bu ayak izlerini hangi Şeyi bırakmış değil mi?
Evet. Abone olmayı unutmayın. Videosuz kalmayın arkadaşlar.